Merhaba. Kendime güzel, peynirli, biberli bir omlet hazırlayacağım.
Bırak. Gelin gelin. Merhaba.
Merhaba kurbağacık. Zi?
<laughs>
Omnom. Hoş geldiniz. Ben de kendime tam omlet yapacaktım. Yersiniz değil mi?
Bırak. Omlet mi? Aa, yeşil mi?
Hayır. Sarı ama içinde kırmızı biber olacak.
Aa, olmaz. Bugün sadece bizim yeşil yeme günümüz. Bırak. Biz sadece yeşil şeyler yiyeceğiz.
Yeşil yediğiniz bir şey. Ne olabilir, ne olabilir? Ispanak yıkadım. Ispanak yemeği yapayım size.
Hı?
Başka yeşil bir şeyim yok ki. Ispanaktan sevebileceğiniz ne yapabilirim? Yeşil krep yapabilirim. Ne dersiniz?
Bırak.
<laughs>
Hehe, tamam tamam. Yeriz yeriz değil mi? Yeriz yeriz.
Önce krebin içini hazırlayalım. Bunun için biber ve havuç yeterli olacak.
Bırak. Ama bu biber kırmızı.
Evet, içine koyacağım.
Ha, tamam.
Daha lezzetli olacak. <laughs>
Nam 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 nam.
Kurbağacık, rendeyi verir misin?
Bırak tabi tabi tabi. Rende rende rende. Rende nerede ya? Aa, önümdeymiş. Ah. Hı. Bırak.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet Zi, havuç turuncu ama içine koyacağım demiştim ya. Sebzeler tamam. Biraz yumuşaması için soteleyeceğim.
Bırak. Bir şey eksik, bir şey eksik.
<gasps> Sıvı yağ koymayı unuttum.
Hı hı.
Teşekkür ederim kurbağacık.
<laughs>
Çok az ekleyelim. Bunlar sotelenirken biz de krep hamurunu hazırlayalım. Biraz yulafımız var. Un haline getirelim.
Bırak, kulakları kapatın.
Krep karışımını bununla hazırlayacağım. Ispanaklarımız burada. Güzelce yıkadık. Ve içine koyabiliriz. 3 tane yumurta. Kurbağa için, Z için ve omnom için. Şimdi sırada yulaf unu var. Baharatları koyabiliriz. Pul biber, karabiber ve tuz. Şimdi karıştırma zamanı.
Bırak, kulakları kapatın.
Birazcık süt eklemeliyiz. Tekrar karıştırma zamanı. Kulaklar kapansın.
Karışımımız hazır. Altını açalım. Krep tavamız ısınınca içine dökeceğiz. Biraz sıvı yağ dökelim. Peçeteyle yayalım.
Hoppa. Vay! Bırak, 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 bırak. Wow, harika görünüyor. Bırak.
İlki hazır. İkinciyi hazırlayalım. Göz göz oldu. Çevirebiliriz.
Hoppa.
Bu da pişti.
Bırak, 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 bırak. Hey, hazır.
Böyle mi yiyeceksiniz? İçine harç koymayayım mı?
Ay.
Biraz karabiber koyalım. Lor peyniri de ekleyelim. Biliyorum Omnom, peynir beyaz ama içine koyacağım.
Hı?
Omnom geri çekil, bıçak var elimde.
Oo.
Hadi bakalım, size afiyet olsun.
Bırak. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Hadi çocuklar yiyelim. Ham. Ham. Çok güzel, çok. Siz de yiyin, tamam mı? Hadi bırak.
Belli ki çok sevdiler. Siz de evde deneyebilirsiniz. Görüşürüz.